Gaziantep'i yaşanılır buluyor musunuz?
Vallahi kızım eskiden Antep yaşanacak memleketti. Şimdi tadı kalmadı. Eski Antep kalmadı. Antep'i bozdular. Her şey pahalandı. Para yetmiyor biliyorsun. Eskiden bu kadar Suriyeli yoktu. Şimdi bir milyon Suriyeli var. Sağ olsun devletimiz Suriyelilere bakıyor, bizi mağdur ediyor. Evvel Antep'te bir lokantaya gittim ben yirmi liradan benim karnım doyuyordu. Şimdi bir lokantaya oturuyorum. elli milyon veriyorum, bir dürüm yiyorum. Döner dürüm yirmi yirmi beş milyon olmuş. Bir dürümden doymuyorsun. İki dürüm bir ayran altmış milyon. Neye bağışlayacağım? İşte pahalılık. Her şey pahalı oldu. Et olmuş yüz elli milyon. En kötü et, yağlı et. E, tavuk olmuş kırk elli milyon. Daha ne yapayım, ne diyebilirim bu devlet?
Peki sorunlarınızı öğrenebilir miyiz?
Vallahi ben emekliyim. Ben elin kirasında oturayım. Kira Bözkat'tan bir milyara çıktı. En kötü sobalı ev. E, kömür olmuş sekiz milyon. E, elektrik olmuş su milyon. Bağ verdiği para iki buçuk milyon. Ben bundan ne geçinebilirim?
Emekli maaşından bahsediyoruz.
Emekli maaşı iki buçuk milyar. Bundan geç. İşte ben bundan geçiniyorum. Nasıl geçineceğim? Vallahi ekonomimiz çok kötü düşünüyorum. Ekonomimizde hayat kalmadı. Çöktü ekonomi diyorum. Benim bildiğim kadar pek ekonomiden anlamam. Ama ekonomimizde bu durumu kötü diyorum yani. Geçinemiyorum. Emekli maaşı ne yapacak? İki buçuk liradan kim geçinmiş? İki buçuk kat ne? Benim bir milyar ev kiram var. Benim elektrik suyum bir buçuk kat. Ben bir milyardan geçim sağlıyorum. Kömür dağıtılıyor. Emeklisin diye vermiyorlar. Ne kömür ne hiç. Sosyal yardımdan hiç hakkım yok benim. Emekliyim çünkü.
Bunun için bir yere başvuru yaptınız mı?
Vurduk vermiyorlar. Emeklisin diye vermiyorlar. Bir ara vurduk vermiyorlar. Emeklilere yasak. Emekli yok. Emekli sen yok. Çalışan adam altı milyar alıyor. Sigortalı ona indiriyor, bana indirmiyor. Sağ olsun Suriyelilerin kapısını indiriyor. Misafirmiş vatandaş aç. Vatandaş aç abi, şeyimiz bu. Derdimiz bu. Bunu ne yapmamız lazım? Kendi.
Bunun için bir öneriniz var mı?
Valla bunun için ne önerim olacak? O gider başkası gelir diyorum. O iyi bir adam bulursak ona oy verir, onu getiririk başımıza.
Geçen yıllarda kime oy verdiniz?
Valla geçen yıl AK Parti'ye verdim. Bu sene de inşallah hiçbirine vermeyeceğim. Rahatım bozma evde yatacağım. Atmayacağım. Hiçbirine de oy vermeyeceğim. O gelen buna aradır. Giden gelen giden aradır derler. Güvendiğimiz adam buydu. Bizi yaktı. Bundan sonra oy yok kimseye.
Bu seçimde oy kullanmayacak.
İnşallah kullanmayacağım Allah'ın izniyle. Rahatımı bozmayacağım. Çayımı içip keyfime bakacağım.
Şu an rahat olmadığınızı söylemiştiniz, geçim yok demiştiniz. Nasıl rahat olacaksınız bundan sonra?
Vallahi nasıl olacak? Allah nedirse o olacak artık. Bundan sonra ne diyecek?
Elimizden gel kuru ekmek yiyip geçimimizi sağlayacağız. Allah'ın verdiği canı Allah alırız. Başka bir şey yapacağımız yok. Başka ne yapacağız? Kuru ekmek yiyecek. Bir olmuş somun üç milyon. Ama şu Suriyeliler falan gönderirlerse belki bizim gibi adamlar ufak tefek bir iş verirlerse geçinir gideriz.
İşsizlik mi sıkıntı?
İşsizlik sıkıntı tabii. Ben emekli adam iki buçuk alayım. İş olsa ben çalışamaz mıyım? Çalışırım. Yok, iş yok. Adam diyor Suriyeli yarı fiyatına çalışıyor. Gel ona veriyorum şimdi. Vermiyor adam. İşsizlik de sıkıntı.
Gaziantep'in yerel yönetimlerinden memnun musunuz?
Vallahi belediyemiz, belediye çalışması güzel. Antep bak güzel oldu. Antep her taraf park, her taraf piknik alanı güzel. Ama bize faydası yok. Gene zenginler için yapıyor hepsini. Garibana yine bir şey yok. Yoksa adam güzel çalışıyor. Tahmazoğlu başkan iyi çalışıyor. Parklar, bahçeler, konutlar yapıyor ama gene fakire bir şey yok. Devamlı zengine diyorum. Fakire bir şey yok. Yoksa adam çalışması güzel. Bak Allah var. Çok konut yaptı ama bize çıkmadı, bize vermedi. Zengine veriyor yani. Benim diyeceğim bu. Yine belediyem. Yoksa belediyemiz güzel. Adam Tahmazoğlu güzel çalışıyor. Yollara mollara bakıyor ama evi de yapıyor, fakire vermiyor, zengine veriyor. İlk, e, dediğim gibi bana ev çıksa bile ben iki buçuk milyar aylık alayım, iki milyar, iki buçuk milyar benden taksit istiyor. Nasıl ödeyeceğim? E, zengine. Hepsi zengine. Çalışması güzel ama zenginler için çalışıyor, benim için çalışmıyor. Fakire bir şey yok. Başka da ne diyeyim, başka diyeceğim yok. Yeter.